Merhaba çocuklar, bizler SosyalBen E-Gönüllüleriyiz. Sporun ve hareketin daha iyi bir gelecek yarattığına ve her çocuğun harekete erişim hakkının eşit olduğuna inanan Nike ile olan işbirliğimiz kapsamında birlikte adım attık. Eğer siz de dans etmek benim için en sevdiğim ilgi alanlarımdan biri ya da ileride ben de bir dansçı olacağım diyorsanız hadi gelin dans atölyemizi birlikte uygulayalım. Çocuklar, daha önce modern dans diye bir şey duydunuz mu? İsterseniz gelin birlikte öğrenelim. Modern dans hemen her tür müziğe uyarlanabilir. Farklı stiller yaratmak için diğer dans türlerinin figürleriyle birleştirilebilir. Modern dansta amaç vücudun doğal duruşundan yararlanmaktır. İsterseniz gelin sizlerle birkaç tane modern dans figürü öğrenelim. Hazırsanız göstermeye başlıyorum. Sayarak göstereceğim. Şimdi ilk başta ne yapıyorum? Sağ kolumu öne doğru alıyorum. Soluma dönüyorum ve eğilirken elimi yerden geçirip kaldırıyorum. Tekrar gösteriyorum. Soluma döndüm. Eğildim, elim yukarıdan yanıma. Şimdi sağıma dönüyorum. Eğildim, yanımda. Şimdi arka arkaya yapalım. Eğildim, kalktım, eğildim, kalktım. Eğilirken sırtımı hafif kambur yapıyorum ve kalkarken omuzlarımı geri alıyorum. Gösteriyorum. Eğildim, kalktım ve eğildim, kalktım. Tamam. Şimdi bundan sonraki hareketimizi gösteriyorum. Bundan sonraki hareketimiz şu. Tamam. Öne 1, 2 ve bitir. Öne 1, 2, bitir. Şimdi ikisini birlikte yapalım. 4 kere yapacağız. Sol, sağ, sol, sağ, öne, bitir. Tamam. 1, 2, 3. Eğildim, kalktım. Eğildim, kalktım ve 3 ve 4. 1, 2, bitir. Tamam. Şimdi diğer hareketimize geçiyoruz. Hareketimiz şu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bitir. Şimdi isterseniz şöyle bir birleştirme yapabiliriz. Sola döndüm, eğildim. Sağa döndüm, eğildim. Bir daha sol, sağ ve dizler, omuz, kapanış. Yapıyoruz. 1, 2, 1, 2. Dizler, omuz, karşıda bitti. Tamam. Şimdi birlikte hızlı bir şekilde bunu yapalım. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 4 kere. Diz, omuz, karşıda ve bitti. 1, 2, 3. 2, 4 ve bitti. Eğer bu dansımızdan keyif aldıysan ister müzik açarak ister kendin ritimleri sayarak bunu evde uygulayabilirsin. Hatta istersen devamında kendi yaratıcılığını kullanarak bir sürü figür ekleyebilirsin. Bu etkinliğimizin de sonuna geldik. Diğer bir etkinlikte görüşmek üzere geleceğin dansçısı.